Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle iki bin kupa olacağız. Sadece on kupa lazım. Yani bir savaşta birinci olmanız yeter. Sonra DYNAMIKE'la da bir defa oynayacağız. Sonra da bu videoyu bitireceğim. Rosa'yı mı alsaydım? Haydi bakalım. Bir kutu. Değil mi Emir? Bak. Adamı delirtme bak. Hadi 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 ya. Evet arkadaşlar. Kızım. Rosa seçelim bari ya. Rosa da yok, Jackie var. Böyle şey olmaz. Olmaz. Kim o? Kim ama? Ha ben size bilerek kesmedim ha. Gel. Dur. Ah. Neyse. Diyordum. Baleye gidecektik abi. Gel. Kostüm değil mi? Rico mu? Rico zorlamasın. Hı? Hı? Hı. Yes. DYNAMIKE bizim abi. Abi DYNAMIKE bizim. Geliyor. Dedem geliyor. On kupa. DYNAMIKE. DYNAMIKE. Rastgele bir destan savaşı arası bir mega kutu. Bu tek seferlik bir teklif.
Dynamike'la da bir defa oynayalım. Videoyu bitirelim. Dede. Hastasıyız dede. Ağlamıyor hani bu videolardaki gibi. Pışı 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 pışı. Güzel. Aha. Gel buraya. Keyfim meyfim on numara. Hadi hadi hadi. Hadi nasıl alırsın sen? Aha. Benim şeyimi almak nedir göreceğiz. Dedeye saygı göster. Dedeye saygı. Ya? Dedeye saygı. Dedeye saygı. Dedeye saygı dedim. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoya abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Aman videoya abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sizi seviyorum. Bay bay.